Ben bir öğretmenim. Göğe çıkar yıldızları toplarım. Yer altından türlü cevherlerle çıkarım. Ben bir öğretmenim. Katran kaynatır şeker yaparım. Acıyı kaynatıp şerbet diye sunarım. Ben bir öğretmenim. Acır, kanar, yırtılır, çatlarım. Bir tohumum ki binlere, on binlere parçalanırım. Ben bir öğretmenim. Minik bir yürekte dağlara şahidim. İyileşmeyen yaralara merhem olmaktır ahdim. Ben bir öğretmenim. Bir tebessüm güneş olur dünyama. Güzel her çocuk, mutlu her çocuk huzur getirir dünyama. Ben bir öğretmenim. Siyah, beyaz, mor, yeşil boncuklar dizerim. Ben o sonsuz tasarımcının yolunu izlerim. Ben bir öğretmenim. Solgun benizde can, feri kaçmış gözde heyecan, hep hülyaların peşinde koşan. Ben bir öğretmenim. Yılmayan, hep savaşan, hep coşan. Bazen bir volkan olup taşan, bazen de yürekte çiçek olup açan. Bazen de gözyaşı olup denizlere karışan. Ben bir öğretmenim. Cehalete, körlüğe, kötülüğe savaş açan, iyiliğe, güzelliğe, sonsuz sevgiye koşan. Ben bir öğretmenim. Sevgiyle, aşkla, heyecanla var olan, var ettiği her yürekle büyüyen, çoğalan. Ben bir öğretmenim. Alemi, evreni, insanı yürekten kucaklayan. Rabbimizin emrinde milyon yüreğe nefes, milyon yüreğe ses olmaya çalışan. Ben bir öğretmenim. Sevgiyle var olan, sevgisizlikten yok olan. Ve ben bir öğretmenim. Yeryüzünde tek davam, milyonlarca yürekte bir nefes, bir ışık olan.